Selam cemaat. Ee, bugün bu video ben kimin videosu? Şimdi sürekli kafamda bir şeyler var. Önce ben kimimle başlayayım, sonrasında bakarız. Ben kimim? Ben Mustafa Şentürk. Yıldız Teknik Bilgisayar ikinci sınıf öğrencisiyim. Aslında üçüncü senem ama hala kendimi ikinci sınıf olarak görüyorum. Bir sene daha ikinci sınıf olarak kalacağım. <laughs> Tahmini böyle. Ee, Bademli köyünde yaşıyorum. İki kızım var. kırk küsür yaşındayım. kırk küsür yani öyle çok değil. kırklardayım yani. Ee, köye yerleştim. Asıl işim sanayiciliği bıraktım. Biraderle babama. Ee, bir süre buralarda takılacağım. Okulum var. Üniversitemi bitireceğim niyetim var. Kızlarım ufak. Biri liseye gidiyor. Biri ilkokula gidiyor. Ee, eşim sağ olsun çok sever beni. Ben de onu severim. Ee, on sekiz on dokuz yılımızı devirdik. Ee, benim üçüncü, dördüncü üniversitem. Şöyle diyeyim, seksen sekiz ya da seksen dokuz yıldız bilgisayarı ben kazandım dokuzuncu sırada. O zamanlar dört yüz kişilikti. Yani toplamda Türkiye'de sekiz üniversite ellişer kişi bilgisayar mühendisi alıyordu. dört yüz kişi falandı. Arkadaşlarım çoğuyla da görüşüyorum hala da. Ama ben o dönemde gitmedim okula. Şöyle gitmedim. Ben iyiydim yani, rahattım maddi yönden. Babam çok bunaltmadı, kasmadı beni. Ben de takıldım. Rockçı adamım ben, metalci adamım. E, yedi sekiz sene iyi takıldım, iyi gezdim. Alemi kovaladım. Ee, güzeldi yani. Okula ben kayıt yaptım, ondan sonra bir daha uğramadım okula abi. O zamanki sekreter Faruk abi falan çok aradı beni. Hatta Yahya Hoca şey demiş, Yahya Akarslıgil, bitirmeyen tek öğrencisi benim herhalde okulu. Ee, ben başlamadım. <laughs> Ben başlamadım bile abi. Ee, ondan sonra Samsun'da on dokuz Mayıs Üniversitesi Duvar Söme Sanatları okudum. Anadolu Üniversitesi İşletme okudum. En son üç dört sene önce tekrar sınava girdim ben. Ee, İngiliz Dili Edebiyatı, Brünel Üniversitesi yüz yetmiş beş burslu İngiliz Dili Edebiyatı okuyacaktım. Bu bilgisayar muhabbeti çıktı. Benim asıl hayalim bu. Nereden hayalim ben? on sekiz sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz değil, Commodore altmış dört bilgisayarımı almıştım. Bakın on sekiz sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz. Belki de çoğunuz yoktunuz. Ben Commodore altmış dört denilen bir oyun bilgisayarı aldım. Ondan sonra iki yüz seksen altılar, üç yüz seksen altı, dört yüz seksen altı, D X, D X otuz üç, D X iki altmış altı. Yani çok acayip günlerdi. Bunlarla çok güzel vakitler geçirdim ben ama ben oyuncuydum. Şöyle oyuncuydum yani. Ee, bilgisayarda oyun oynamayı çok seviyordum. Aşırı derecede seviyordum. Okul bana göre değildi. Okulun mantığı bana göre değildi. Ve elimde de maddi olaraktan bu güç vardı. O yüzden kafama göre takıldım yedi sekiz sene. Allah babamdan razı olsun, her zaman söylerim. Sonra döndükten sonra sanayicilik yaptım yirmi yirmi beş sene. Samsun'da bir kardeşimle beraber uğraştık bayağı. Ondan sonra da ona devrettim. Ee, ya onlara girmeyeceğim. Hiç boş verin, gerek yok. Seviyorum hepsini. Hepsi benim insanlarım zaten. Şimdi de geldim üç dört senedir buralarda köye yerleştim. Bağ bahçeye uğraşıyorum buralarda. Hazır gelmişken de Yıldız Teknik Bilgisayar Mühendisliği bölümünde ikinci sınıf olarak okuyorum. on sekiz sıfır bir. Belki söyledim, bunu tekrar söyleyeyim. on sekiz sıfır bir öğrenci numaram benim. Güzel numaram var çünkü. Önceki doksan bir on bir sıfır sıfır dokuzdu. Bu da on sekiz sıfır bir on sekiz sıfır bir. Ee, böyle bir şekilde keyifli e, bir şeyler yapacağız. Benim yapacağım şeyler bir daha önümüzdeki videolarda göreceksiniz. Daha çok sizleri, sizlerin istekleriniz doğrultusunda, hatta bu videonun altına bile yazabilirsiniz ama takip edin. Takip etmeniz gerekiyor ki önümüzdeki videolarda ne yapmam gerektiğine siz karar vereceksiniz. Ne anlatmam gerektiğine. Mesela bir dahaki videoda niyetim, abi yeni gelenlerden başlayalım mı? Nasıl yani? İşte yeni daha okula ilk adım atanlar başlayalım. Bence en güzeli. Hatta liseyle başlayalım bence. Liseden sonra üniversiteye geçişle alakalı bir şeyler anlatalım. Üniversitenin kapısından giriş nasıl olur? E, ne olur? Bunların hepsinin isimlerini farklı farklı koyacağım ki hepsine farklı farklı dinleyebilirsiniz. Mesela en son e, ki bu işi böyle şey olarak da düşünmüyordum. Yani bir iş olarak da düşünmüyorum. Maksat keyifli vakit geçirmek. Ee, B B G'yi dediler. B B G'yi anlattım, bilgisayar bilimlerine girişi. Ondan önce seçmeli, ders saydırma, bunları anlattım. İsimlerini koyduğum zaman bunların, ha zamanla bunlar güzel bir sıraya oturacak tabii mutlaka. Ee, göreceksiniz zaten zamanla. Siz belirleyeceksiniz. Ben elimden geldiğince konuyla alakalı fikrimi söyleyeceğim. Yine karar sizin, seçim sizin ama en azından bildiğiniz bir şeyler olacak. Yani bilmediğiniz konular hakkında birilerinin bir fikri, bir, bir e, sanki kafede oturmuş muhabbet ediyormuş gibi. Abi şunun hakkında ne yapalım ki iki senedir bana sürekli abi gel bir konuşalım, gel bir çay içelim. Bu da aynısı olacak. Abi gel sen bize sor, bize değil, sen soracaksın, siz soracaksınız bana. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Geveze adamımdır, çok güzel konuşurum. Kendimi anlatıyorum dedim. İşte böyle bir adamım, rockçıyım, rock dinlerim, bilgisayarı severim, e, serseriyimdir. E, anlayan anlamıştır, zaman içerisinde görürsünüz zaten. E, başka ne diyeyim? E, biz. <laughs> Dikkat edin kendinize.